Sonunda Squid Game'in üçüncü sezonu yayımlandı ve bize etkileyici bir final bıraktı. Ancak birçok soru da cevapsız kaldı. Gerçekten Gi-hun'un sonu muydu bu? Ve acaba dizinin devamı gelecek mi? Bu soruları cevaplayacağız. Bugün Charlie Tales'ta üçüncü sezonun finalini açıklayacağız. Hikayenin mesajını analiz edeceğiz ve bilmeniz gereken tüm sırları size göstereceğim. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Final sezonu, isyanında başarısız olduktan sonra Gi-hun'un hikayesini anlatıyor. Yaşama isteğini kaybetmiştir. Fakat oyunlar devam etmelidir. Bu yüzden kahramanlarımız hayatta kalmak istiyorlarsa turnuvanın kurallarıyla oynamak zorundalar. Burada korkunç olaylar yaşanıyor. Birçok ana karakteri oldukça üzücü şekillerde kaybediyoruz ve diğer bazıları o kadar kötüleşiyor ki tanınmaz hale geliyorlar. Belki de en dikkat çekici olay hamile oyuncunun doğum yapmasıdır. Fakat ne yazık ki bebeğini koruyamaz. Bu yüzden Gi-hun onu korumayı kendine görev edinir. Bu bebek Gi-hun'a yeniden umut verir ve o da finale kadar ulaşır. Tek amacı onu kurtarmaktır. Dizi, Gi-hun'un finalleri sağ kurtarmasıyla sona erer. Fakat sadece bir kişi kazanabilir. Bebek ya da o. Herkesi şaşırtarak Gi-hun hayatını bebeği kurtarmak için feda eder. Bu fedakarlık birçok karakter üzerinde büyük etki yaratır. Öncelikle Frontman'dan bahsedelim. Başından beri Gi-hun ile felsefi bir savaşı vardı. Frontman her zaman insanların kötü olduğunu ve ölmeyi hak ettiklerini savundu. Öte yandan Gi-hun, insanların değerini ve iyiliğini savunan biriydi. Tüm sezon bu iki ideolojinin çatışması üzerine kuruluydu. Büyük finalden önce Frontman, Gi-hun'a bir hediye verdi. Bu bir bıçaktı ve onu yurt odasındaki oyuncuları öldürmek için kullanmasını istedi. Bu Frontman'ın son testiydi. Gi-hun kabul etseydi herkesin yozlaşabileceğini kanıtlamış olurdu. Böylece Frontman kazanacaktı. Ama hayır, Gi-hun bu anlaşmayı kabul etmedi. Finali kazandığında Gi-hun'un sadece iki seçeneği vardı. Ya bebeği boşluğa atacaktı ya da kendini. Gi-hun ikinci seçeneği tercih etti çünkü doğası böyleydi. O her zaman iyi bir adamdı ve hep öyle kalacaktı. Frontman onu asla yozlaştıramadı. Gi-hun biliyordu ki artık müttefikleri kalmamıştı. Oyunları yok edecek güce sahip değildi. Ama en azından bir mesaj gönderebilirdi. Bu mesaj Frontman tarafından duyuldu ve o değişti. Sonunda bebeği alıp altı ay boyunca ona baktığını gördük. Ayrıca onu kardeşine teslim etti ki iyi bir hayatı olsun. Bu, onun tekrar iyilerin tarafına geçtiğinin açık bir göstergesiydi. Önceki Frontman hayatı umursamazdı. Ama Gi-hun'un fedakarlığı sayesinde insan olmanın ne demek olduğunu anladı ve bu yüzden bebeğe baktı. Gi-hun'un fedakarlığı, asker numarası on bir olan kadına da umut verdi. Kızını Kuzey Kore'de bırakmış olmanın pişmanlığıyla yaşıyordu. Hatta neredeyse kendini vuracaktı. Fakat Gi-hun'un fedakarlığını görünce yeniden inancını kazandı. Bu yüzden finalde onu kızını ararken gördük. Gi-hun sayesinde dünyada iyi insanların da olduğunu ve savaşmaya değdiğini anladı.
Üçüncü sezon bize insanların gerçek doğasını göstermeye odaklandı. Birçok an bize doğamız olduğunu ve bunu biraz değiştirebileceğimizi gösterdi. Fakat sonunda her zaman gerçek yüzümüzü gösteririz. Gi-hun hayatının sonuna kadar iyi bir insandı. Frontman de aslında iyiydi. Yoldan çıktı ama sonunda geri döndü. Diğer karakterler de bunu gösterdi. Mesela Daeho örneği. O hep yalan söyleyen korkak bir adamdı. Asla bir deniz piyadesi olmadı. Silah kullanmayı da bilmiyordu. Sadece Gi-hun'un yanında olursa güvende olacağını düşündüğü için onlara katıldı. Hatta son anlarında bile gizli bir bıçakla Gi-hun'a korkakça saldırdı. Baştan sona kadar bir korkaktı. İnsanın daha aydınlık yönleri de var. Mesela oyuncu yüz yirmiden bahsedelim. O, gücü, zekası ve oyunları kazanma kapasitesiyle kendini gösterdi. Ama en önemlisi iyi bir insandı. Ne yazık ki bu iyiliği arkadaşlarını korumaya çalışırken ölmesine sebep oldu. O başta nasıl biri ise sonunda da öyleydi. Tüm üçüncü sezon insanların sonunda gerçek yüzlerini nasıl gösterdiğiyle ilgiliydi. Şimdi YouTuber oyuncu M C Coin'den bahsetmek istiyorum. Bu karakter gerçekten ilginç ve sezonun büyük kötü adamı olarak ortaya çıktı. Hikayeye bencil ve korkak bir adam olarak başladı. Hamile kız arkadaşını terk etti ve sadece parayla ilgileniyordu. Birçoğumuz onun değişeceğini düşündük ama büyük finale geldiğimizde sadece gerçek yüzünü gösterdi. Finalde oyuncuları elemek için manipülatif ve hesapçı davrandı. Çoğumuz bunu bebeğini kurtarmak için yaptığını düşündük. Ama sonradan anladık ki küçük kızı onun umurunda bile değildi. Kendi hayatını kurtarmak ve parayı almak için onu feda etmeye hazırdı. Bu gerçekten karanlıktı. Bu karakter birinci sezondaki Sang Woo'ya benziyor. İkisi de acımasız, zeki ve hesapçı. Bu tarz insanlar turnuvayı kazanma ihtimali en yüksek olanlardır. Ancak M G Coin daha karanlık. Sang Woo geçmişte hain ve kötü biriydi. Ama finalde kendini feda ederek Gi-hun'un kazanmasına izin verdi. Bunu Gi-hun borç içindeki annesine yardım edebilsin diye yaptı. Sang Woo annesini ve arkadaşını kurtarmak için kendini feda etmeyi tercih etti. Yani Sang Woo son anlarında onurunu ve içindeki ışığı buldu. Özünde kötü şeyler yapmış olsa da iyi bir insandı. Diğer yandan M G Coin başından sonuna kadar kötü biriydi. Kızını feda etmeyi tercih ettiğini açıkça gösterdi. Bu adam gerçekten karanlığın vücut bulmuş haliydi. Eminim ki dizideki en kötü kişi oydu. yüz numaralı oyuncudan bile kötü. M G Coin acımasız bir kötü karakterdi ve Squid Game'in özünü mükemmel şekilde temsil etti. Şimdi önemli bir soruya geçelim. Oyunlara ne olacak? Gi-hun'un fedakarlığından sonra Frontman adayı kendi kendini yok etme moduna aldı. Böylece tüm kanıtları ortadan kaldırdı ve pembe üniformalı muhafızlar adayı V I P'lerle birlikte tahliye etti. Kimse tutuklanmadı. Yani bir kez daha polis hiçbir işe yaramadı. Adanın yok edilmesiyle oyunların Kore'de devam etmeyeceğini tahmin edebiliriz. Bunun yerine dünyanın başka yerlerine taşınacaklar. Bu yüzden final sahnesinde Frontman'ı Amerika Birleşik Devletleri'nde görüyoruz. Burada bir kadının bir adamla Dakji oynadığını izliyor.
Yani hiçbir şey bitmedi. Dünyada hala daha fazla işe alım yapanlar ve daha fazla oyun var. Önemli bir soruya geçelim. Dizi devam edecek mi? Cevap evet. Şu anda Amerika merkezli bir yan dizi üzerinde çalışılıyor. Kimin başrolde olacağı hakkında hiçbir bilgi yok. Ancak büyük ihtimalle Kore dışından yeni oyuncularla olacak. Final sahnesi bize çok net bir şekilde gösterdi ki Squid Game küresel bir olay ve hala tüm ülkelerde varlığını sürdürüyor. Dolayısıyla evet, Squid Game'in devamı gelecek. Ancak gördüğümüzden çok farklı olacak. Geri dönebilecek tek karakter Frontman olabilir. Çünkü kötülük yolunu terk etti ve yeni bir baş kahraman için büyük destek olabilir. Polisten bahsedelim. Bir kez daha hikayesi oldukça hayal kırıklığı yarattı. Kimseyi tutuklayamadı ve kardeşinin sırlarını da keşfedemedi. Ancak dizi bize onun macerası hakkında olumlu bir mesaj verdi. Frontman ona kazandığı parayla birlikte bebeği teslim etti. Bu kardeşinin değiştiğini söyleyen açık bir mesajdı. Polis en başından beri kardeşinin kurtarılabileceğini ve kendini affettirebileceğini düşünüyordu. Bebekle gelen mesaj bunu temsil ediyor. Kefaret. Sonunda polis haklıydı. Kardeşi tekrar iyi tarafa döndü. Muhtemelen asla tekrar karşılaşamayacaklar. Ama bu onun için yeterli olmalı. Sonuç olarak dizinin finali tamamen felsefiydi. Her şey Frontman ile Gi-hun arasındaki ideolojik bir savaş hakkındaydı. İkisi hayatı farklı şekilde görüyordu ve sonunda Gi-hun kazandı. Her türlü zorluğa rağmen dünyada hala iyi insanların olduğunu gösterdi. Asla yozlaşmadı ve bebeğe zarar vermektense ölmeyi tercih etti. Onun fedakarlığı oyunları yok etmedi ama birçok insanı değiştirdi. Ayrıca Gi-hun'un fedakarlığı tüm izleyicilere bir mesajdır. İnsanlar kötü, karanlık, kana susamış olabilir. Ama doğru olanı yapacak iyi insanlar da vardır. Bu sezonun mesajıdır. Ve bugünün sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiysen bir beğeni bırakman bana çok yardımcı olur. Bu efsanevi olurdu. Ayrıca abone olmayı unutma. Çünkü en sevdiğim filmler ve diziler hakkında daha fazla video yükleyeceğim. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Benim adım Charlie ve gelecekte görüşmek üzere.